Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin emma ba'd. Yeni bir ders, hoş geldiniz kardeşlerim. El Kavlul Mufid fi Edilletit Tevhid adlı kitabımızla devam ediyoruz inşallah. Müellif kardeşlerim, Allah ona rahmet etsin, der ki: Eşşart ar-rabi' el-inqiyad vel-istislam lima dellet aleyhi el-munafi litterk. Siz kardeşlerim el-inqiyad el-munafi litterk. Sadece ben bunu görsel olarak inşallah yapacağım. Bunu ezberlemek zorundasınız. El-inqiyad el-munafi litterk. Burada müellif rahimullah el-inqiyad vel-istislam diyor. Lima dellet aleyhi el-munafi litterk. Yani diyor ki burada La ilahe illallah şehadetin dördüncü şartı olarak terk etmenin zıttı olan şehadetin ifade ettiği şeye itaat edip teslim olmaktır. Bu şeyhin söylediği. Ama sizin ezberlemeniz gereken şey el-inqiyadu el-munafi litterk kısacası. Yani ita, e, terkin zıttı olan boyun eğmek ve itaat etmektir. Ne dedik kardeşlerim? Terk etmenin zıttı olan şehadetin ifade ettiği şeye itaat edip teslim olmaktır. Yani kardeşlerim bunun bunu nasıl anlamamız gerekiyor? La ilahe illallah şehadeti neyi gösterip ifade eder? Tağutu red ve Allah'a iman. Şirk ve küfrün çeşitlerini reddetmek ve Allah'tan başka ibadet edilmeye hak eden yoktur diye de iman etmek. Peki bu kardeşlerim neyi gerektirir? Tamamıyla kalp ile gizlide ve amellerle açıktan, yani zahiren boyun eğmek ve teslimiyette bulunmaktır.
Geçenki derste kardeşlerim üçüncü şartta neyi konuştuk? Kalp ile kabulü, yani kalp ile tasdik, yani kalp ile teslimiyette bulunmak. Şimdi bu derste ise dördüncü şartta azalarla amel ile teslimiyeti göstermeyi konuşacağız. Teslimiyet, teslimiyette bulunmak. Peki kalp ile batın olarak, gizlide olarak, yani gözle görülmeyen bir şekilde La ilahe illallah şehadetini nasıl uygulayacağız? Mesela korku ancak Allah için. Yani Allah'tan korkulur ancak. Misal, halk arasında bu yaygın olan şeydir kardeşlerim. Köyde yatır var, türbe var. O köyün halkı diyor ki, eğer biz yatırdaki bu şahsa hürmet etmezsek başımıza musibet, bela gelir ya da getirir vesaire. Bu korku kardeşlerim haram olan şirk ve küfür içeren korkudur. Böyle bir korkuda bulunan kişi La ilahe illallah şehadetini yerine getirmiş sayılmaz. Yerine getirmiş değildir. Peki insan yılandan korkabilir mi? Ya da köpeklerden vesaire korkabilir mi? Deriz ki kardeşlerim korkabilir. Bu tabii olan, yani caiz olan doğal korkudur. Amellerle zahir bakımından gözle görülen şekilde şehadeti peki nasıl yerine getirmeliyiz? Şimdi neyi konuşacağız? Dördüncü şartı konuşacağız. Yani amellerle zahir bakımında, yani ne demek bu? Gözle görülür, azalarla. Misal bir insan kalbiyle şehadeti kabul ediyor, tasdik ediyor. Ve mesela dese ki ölülerden medet ummak, yardım dilemek, onları çağırmak haramdır. Kendisi bu şekilde tasdikte bulunuyor. Kabul ediyor. Diyor ki Allah'tan gayrısından yardım dilemek, çağırmak, ister evliya olsun, ister peygamber olsun, ister melek olsun, ne olursa olsun. Bunun haram olduğunu tasdik ediyor kalbiyle.
Ama yine de yetiş ya gavs dese bu kişi dinden çıkar mı? Deriz ki evet. Ya da gidip dese ki putlara secde etmek haramdır. Bu caiz değildir. Ama yine de gidip puta secde etse dinden çıkmış mıdır kardeşlerim? Deriz ki evet. Peki neden? Çünkü işte la ilahe illallah olan dördüncü şartı yerine getirmedi. Kalbiyle kabul etti ama amelleriyle ispatlamadı. İtaat edip boyun eğmedi. Teslimiyet göstermedi. Diliyle ve aynı zamanda kardeşlerim azalarıyla bunu yapması lazım. Biz çünkü başından beri ne dedik? İman kalp ile tasdik, diliyle ikrar ve azalarla amel etmektir dedik. Evet. Müellif, müellif Allah ona rahmet etsin, Lokman suresi yirmi ikinci ayeti zikretmekte. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmakta: وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Diyor ki Rabbimiz Tebarek ve Teala, kim muhsin olarak, itaatkar davranarak Allah'a yönelirse en sağlam kulpa yapışmıştır. Şimdi müellif metninde, kitabında ne yapıyor? Bu ayeti kısa bir şekilde tefsir ediyor. Diyor ki metninde ve ma'na yuslim vecehehu, yani ayette geçen yuslim vecehehu ne demek kardeşlerim? Ey diyor ki ey yenkadu, yani ne demek oluyor? Yuslim vecehehu ayette geçen ey yenkadu, yani itaat etmek, boyun eğmek. İnkiyat kardeşlerim boyun eğmek, itaat etmek demektir. İtaat etmek. Ve ayette geçen devam ediyor tefsirine. Ayette geçen ve huve muhsin. Muhsin olarak. Ne demek muhsin olarak? Açıklıyor ve diyor ki muvahhid, muhsin, muvahhid olan, yani tevhidi uygulayan kişi.
Sonra diyor ki vel urvetil vuthqa ne demek? Hiye la ilahe illallah. Sağlam kulp, ayette geçen sağlam kulp, en sağlam kulp nedir? Bu kulp nedir kardeşlerim sağlam olan? La ilahe illallah'tır. La ilahe illallah. Burada şeyh, Allah ona rahmet etsin, neyi belirtmek istiyor? Az önce zikrettiğimiz mesele. Ölmüş olan zatları çağırmak haram diyor ama yine de gidip onları çağırıyor. La ilahe illallah şehadetin zikrettiğimiz üçüncü şartı yerine getiriyor ama dördüncü şartı yerine getirmiyor. Bundan dolayı bu kişi Müslüman olur mu? Bu kişi Müslüman olmaz. Neden? Çünkü azalarıyla ve ameliyle bu şehadeti söylediği ve kalbiyle tasdik ettiği şeyi ispatlamadı. Yerine getirmedi. Bu anlattığım şey kardeşlerim toplum arasında birçok Müslüman ülkelerinde de yaygındır. O da nedir? Ameli imandan saymamak. Adam geliyor cahilce diyor ki iman kalptedir. Kalbin temiz olsun yeter. Ya da başkaları gelip diyor ki siz kim oluyorsunuz da eğer şunu şunu yapmazsa kafir olur diyorsunuz. Sen Allah mısın? Siz Allah mısınız? Sen mi karar veriyorsun? Ya da geliyorlar diyorlar ki yine meşhur olan konuşmalardan bir tanesi kardeşlerim diyorlar ki hadi canım oradan insan hemen kafir mi olurmuş? Ya da şunu söylerler. Allah affedicidir. Sen merak etme. Allah kalbini görüyor. Allah kalbini bilmez mi? Subhanallah. Bu şekilde bu, bu şekilde bu, bu şeyleri sarf ediyorlar. Rabbimiz Tebareke ve Teala Araf suresi yüz altmış dokuzuncu ayetinde şöyle buyurmakta, diyor ki فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ وَرِثُوا الْكِتَابَ يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا. Allahu Ekber. Onların ardından kitaba yani Tevrat'a varis olan bir takım kötü insanlar gelmişti ki nasıl olsa bağışlanacağız diyerek bu dünyanın her çeşit malını alıyorlar diyor. Bu ayette Rabbimiz Yahudilerden bahsediyor kardeşlerim. Hayırlı olan bir nesilden sonra hayırsız bir nesil geldi ve miras olarak onlara Tevrat kalmıştı. Nasıl peygambere ve ashabına Kuranı Kerim, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Kuranı Kerim ve sahabeye e, geldi. Kitabımız geldi. Miras olarak bize bu kitap kaldı ve kalacak kıyamet gününe kadar. Ve ne oldu sonra kardeşlerim? Hayırsız olan bu nesil Yahudiler e, işte Tevrat geldikten sonra hayırsız bir nesil geldi ve onlara Tevrat kaldı. Hükümleriyle birlikte miras olarak. Ama ne oldu? Yasakları, Tevrat'ta geçen yasakları sırtlarına attılar ve dediler ki hani biz bu günahları işliyoruz ama Allah affedicidir. Affolunacağız. Bugün kendilerini İslam dinine nispet edip de ben Müslümanım diyen bazı kimseleri, bazı kimselerin tam aynısı. Beş vakit namaz kı, namaz kılmamanın haram olduğunu biliyorlar. Namazın terk etmenin haram olduğunu, içki içmenin haram olduğunu, parayı faize yatırmanın haram olduğunu çok iyi biliyorlar. Ama Kur'an-ı Kerim'e muhalefet edip ne derler? Allah bizleri affedecektir. Allah affedicidir, sen merak etme. Kaç bin sene önce Yahudilerin kullandıkları bu cümleleri bugün kendilerini İslam dinine nispet edenler söylemektedirler bugün. Neyden kaynaklanıyor peki kardeşlerim? Bu söyledikleri bu söz neyden kaynaklanıyor? Ameli imandan saymamak yüzündendir bu ve bilgisizce, cahilce İslam dini hakkında konuşmaktan kaynaklanmakta bu şeyler. Allah Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yetmiş sekizinci ayetinde şöyle buyurmakta. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. Ve onlardan kara cahil olan ümmiler var. Kitabı bilmezler. Tek bildikleri şey bir takım kuruntulardır. Ve bunlara istinaden sadece zanda bulunurlar. Onlara kardeşlerim İslam dininden bahsediyorsunuz. İslam'ın hükümlerini anlatıyorsunuz. Size nasıl karşılık veriyorlar? Hadi canım oradan. İslam dininde böyle şey mi olurmuş? Biz de Kur'an-ı Kerim'i köyde hocalarımızdan öğrendik ve hatmettik. Böyle şeyleri sizden duyuyoruz. Vesaire vesaire. İşte avamdan olan kara cahillerin ağızlarından düşmeyen sözleridir bunlar.
Kuranı Kerim'i anlamadığın Arapça şeklinde sadece hatmetmekle olmuyor bu işte. Maalesef işte kardeşlerim, mürciyelik olan, işte amele imandan saymamak toplum arasında yaygın olan en büyük beladır. Benim kalbim temiz, benim kalbim pis diyecek halin yok. Tabii ki kalbim temizdir diyeceğim. Allah Subhanahu ve Teala kardeşlerim bizleri toplumda yaygın olan bu beladan kurtarsın. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etubu ileyk ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.